Abiler selamünaleyküm. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Abiler e, birkaç el boy tespihle sizi tanıştırmak istiyorum. Abiler ürünün rengi orijinaldir, mişmişidir, tıraşlanmış bir tespihtir. Şöyle vişneden tıraşlıdır. Hatta imame bileziğinde de bellidir. Sülün bir imamesi vardır. Şöyle habbe aralarında da abiler vişneler belli oluyor. Malzeme sekiz on yıllık bir malzemeden tıraşlıdır. Koleksiyonluk bir sıkma kehri vardır. Şöyle Süleymaniye dokuz yüz yirmi beş gümüş püskülü mevcuttur. Çekimi gayet iyi e, ve keyifli bir malzemedir. El boy bir tespihtir. Günlük kullanım için idealdir dostlar. Bu birinci ürünümüz sekiz milime on bir buçuk milim dostlar. Abiler şöyle ikinci ürünümüz komple tıraşlı bir katalin. Blok malzemeden abiler komple tıraşlıdır bu tespihte. Şöyle çok yeni bir malzeme değildir. Yine beş altı yıllık bir malzeme olan tespihten tıraşladık bu tespihi. Şöyle eski usul dizayndır bu da abiler. Şöyle göstereyim ben size. İp yolları havşa delimdir. Koleksiyonluk bir tespihtir bu da abiler. Şöyle kolye model. Abiler bu ürünümüzün ölçüsü de şöyle sekiz buçuk on bir gibi bin ayar işçilikli bir e, kazas püskülü mevcut. Çekimi gayet hoş ve naif bir tespihtir. Bu ikinci ürünümüz dostlar. Ürünlerimizi inceleyebilirsiniz şöyle. Bunların hepsi benim işçiliğim, benim tıraşladığım ürünler. Bu da ikinci ürünümüz dostlar. Abiler şöyle bir Katalin daha blok malzemeden. Bu da tıraşlı bir tespihimiz abiler. Bu da eski usul dizayn koleksiyonluk bir tespihtir. Bu da havşa delim dostlar şöyle. Bu tespihimiz çok eski bir tespih değildir. Lakin tıraşladık, temizledik ve e, çok e, özel bir hale getirdik. Bu da koleksiyonluktur dostlar. Dilerseniz günlük de kullanabilirsiniz. Eski usul dizayn yaptık yine bu tespihimizi. Bin ayar kazazlı. Çekimi gayet naif bir tespihtir dostlar. Şöyle bu da üçüncü ürünümüz. Ölçüsünü vermedik. Ölçüsünü verelim dostlar. Şöyle on milime on bir buçuk milim. Abiler ürün, ürünlerimizin hepsini tek tek inceleyebilirsiniz. Bu da üçüncü ürünümüz. Şöyle dördüncü ürünümüz abiler tekerlek kesim. Bu da tıraşlı bir e, sıkma kehri var dostlar. Şöyle buğulu hamur dediklerimiz muazzam bir tespihtir. Tekerlek kesime yakın bir malzeme. dokuz milime on milim.
Yine eski usul dizayn. Şöyle bin ayar kazazlı. El boy tesbihleri her zaman işlemediğimiz için bunlar e, çok kaliteli hale gelmiştir. Bilginiz olsun. Muazzam bir tesbihtir bu da. dokuz milim on milim tekerlek kesim. Bunu da zımpara ile tıraşladık. Havşa delim. Muazzam bir tesbihtir dostlar. Şöyle dördüncü ürünümüz. Abiler şöyle beşinci ürünümüz bizim klasik ateşlerden. Eski bu ateş verdiğimiz ürünler var. Bu da onlardan bir tanesi. Yani imamesini tıraşladık ve habbeleri abiler cila yaptık. Orijinal rengi malzemenin sarı ve ip yolları da şöyle cila kalıntıları var. İp yolları da şöyle siyahtır abiler. Malzemenin rengi olduğu gibi. Bu da ateş kehribardır dostlar. Bunun da malzemesi gayet serttir ve naif bir tesbihtir. Bunun da kazası bin ayar gümüştür abiler. Günlük kullanım için idealdir bu tesbihte. Şöyle on milime on bir milim muazzam bir tesbihtir dostlar bu da. Bu beşinci ürünümüz abiler. Bunlar da acele edin. El boylar pek e, çok olmuyor. Sürekli çıkmıyor. Bilginiz olsun. Şöyle altıncı ürünümüz mevcut elimizde. Bu da böyle kolye model. Köşeleri alınmış kolye model. Eski usul hale getirdik. Bu malzememiz de damarlı bir katalindir dostlar. Şöyle ürünümüzü inceleyebilirsiniz. Koleksiyonluk muazzam bir tesbihtir bu da. Dilerseniz yine günlük kullanabilirsiniz. Muazzam kaliteye sahip bin ayar gümüş. Bunun da ölçüsünü vereyim ben size. Bu da altıncı ürünümüz abiler. Şöyle on on iki günlük kullanım için bence birebir olan bir tesbihtir. Çekimi de gayet güzel. Bu da komple tıraşlı bir tesbihimiz. Muazzam bir üründür dostlar. Yine eski usul hale getirdik. Bilezikli model. Abiler altı adet ürün. altısı da e, işçilik yapılmış koleksiyonluk muazzam tesbihler. Bilginiz olsun. İletişim için aşağıdaki numaradan bize ulaşabilirsiniz. Fiyat ve daha detaylı bilgileri için. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Selamun aleyküm.